Herkese merhaba, DeFactoFIT eğitmenlerinden Seda Arıoğlu ben. Bugün sizlere vakti olmayanlar için, belini inceltmek isteyenler için yan karın odaklı bel egzersizi videosu hazırladım. Her hareketi 30 saniye yapıp 10 saniye dinlenme molası vereceğiz. Setler arası da kendinize 1 dakika dinlenme molası verirseniz daha iyi sonuç alırsınız. Hazırsanız şimdi egzersizlere başlayalım. Matimi ortalayarak iki tane dumbbell'ım var. Dizlerimden destek alarak sırt üstü yatıyorum. Dumbbell'larımı aldım. Ayaklarım tabletop pozisyonunda, parmak uçlarım point. Kollarım omuz hizasında yukarıda, dizlerin arasını bir tık açıyorum. Nefes alıyorum. Nefes verirken dizlerimin arasına doğru eğiliyorum. 1. Ver nefes. Eğildiğin yöne doğru bakışların. Dumbbell'sız da yapabilirsiniz. Orta ve ileri seviye olduğu için dumbbell'la yaparsanız etkiyi daha çok görürsünüz. Nefes al. Başlangıç pozisyonu. Nefes verirken. Şimdi diğer harekete geçiyorum. Nefesimi aldım. Eğildiğim yönün tersine dizlerimi rotasyonla çeviriyorum. Nefes verirken 1. Al nefes. Başlangıç pozisyonu. Verirken 2. 3. Gövdenin tersi yönüne dizleri çeviriyorum. Nefes alıp başlangıç pozisyonuna geri geliyorum. Bir sonraki hareket için eller başımın arkasında, ayaklarım tabletop pozisyonunda, kollarımın arası açık, dirseklerimi gözlerimin göreceği seviyede ayarladım. Başımı sağlam tutuyorum. Nefes alıyorum. Nefes verip kalkarken dirsekle diz kapağını buluşturuyorum. Diğer ayağımı yukarı ve aşağı indirip tekrar başlangıç pozisyonuna geri geliyorum. 1. Ver nefes. Diz kapağıyla birleştir dirseğini. Dizlerimin arasını açtım. Alttaki ayağımın iç yüzeyi, üstteki ayağımın dış yüzeyi mata temas edecek şekilde kolum göğsümle aynı hizada yan planka kalkıyorum. Gözlerim yukarıdaki avuç içinde, nefesimi alıyorum. Nefes verirken kolu gövdemin altından doğru ileriye ittirip nefes alırken tekrar başlangıç pozisyonuna geri geliyorum.
Gözlerimle ellerimi takip ediyorum. Parmaklarımı mete pençeledim. Nefes al, verirken. Şimdi plank pozisyonuna geliyorum. Ayaklarımın arası açık. Yanlara doğru büküldüğümde birbiriyle temas etmeyecek şekilde kollarım göğsümle aynı hizada. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken yanlara doğru gövdemi büküyorum. Değdirmeye çalışıyorum mete. Karnım içeride. Parmaklarımı mete pençeledim. Nefes aldım. Verirken değdiriyorum. Dizlerimden destek alarak sırt üstü yatıyorum. Dumbbell'larımı aldım. Ayaklarım tabletop pozisyonunda, parmak uçlarım point. Kollarım omuz hizasında yukarıda, dizlerimin arasını bir tık açıyorum. Nefes alıyorum. Nefes verirken dizlerimin arasına doğru eğiliyorum. 1. Ver nefes. Eğildiğin yöne doğru bakışların. Dumbbell'sız da yapabilirsiniz. Orta ve ileri seviye olduğu için dumbbell'la yaparsanız etkiyi daha çok görürsünüz. Nefes al. Başlangıç pozisyonu. Nefes verirken. Şimdi diğer harekete geçiyorum. Nefesimi aldım. Eğildiğim yönün tersine dizlerimi rotasyonla çeviriyorum. Nefes verirken 1. Al nefes. Başlangıç pozisyonu. Verirken 2. 3.
Gövdenin tersi yönüne dizleri çeviriyorum. Nefes alıp başlangıç pozisyonuna geri geliyorum. Bir sonraki hareket için eller başımın arkasında, ayaklarım tabletop pozisyonunda, kollarımın arası açık, dirseklerimi gözlerimin göreceği seviyede ayarladım. Başımı sağlam tutuyorum. Nefes alıyorum. Nefes verip kalkarken dirsekle diz kapağını buluşturuyorum. Diğer ayağımı yukarı ve aşağı indirip tekrar başlangıç pozisyonuna geri geliyorum. Bir. Ben nefes.
Diz kapağıyla birleştir dirseğini.
Dizlerimin arasını açtım. Alttaki ayağımın iç yüzeyi, üstteki ayağımın dış yüzeyi mata temas edecek şekilde kolum göğsümle aynı hizada yan planka kalkıyorum. Gözlerim yukarıdaki avuç içinde, nefesimi alıyorum. Nefes verirken kolu gövdemin altından doğru ileriye ittirip nefes alırken tekrar başlangıç pozisyonuna geri geliyorum. Gözlerimle ellerimi takip ediyorum. Parmaklarımı mete pençeledim. Nefes al, verirken şimdi plank pozisyonuna geliyorum. Ayaklarımın arası açık. Yanlara doğru büküldüğümde birbiriyle temas etmeyecek şekilde kollarım göğsümle aynı hizada. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken yanlara doğru gövdemi büküyorum. Değdirmeye çalışıyorum mete. Karnım içeride. Parmaklarımı mete pençeledim. Nefes aldım. Verirken değdiriyorum.
Dizlerimden destek alarak sırt üstü yatıyorum. Dumbbell'larımı aldım. Ayaklarım tabletop pozisyonunda, parmak uçlarım point. Kollarım omuz hizasında yukarıda, dizlerin arasını bir tık açıyorum. Nefes alıyorum. Nefes verirken dizlerimin arasına doğru eğiliyorum. 1. Ver nefes. Eğildiğin yöne doğru bakışların. Dumbbellsız da yapabilirsiniz. Orta ve ileri seviye olduğu için dumbbell'la yaparsanız etkiyi daha çok görürsünüz. Nefes al. Başlangıç pozisyonu. Nefes verirken. Şimdi diğer harekete geçiyorum. Nefesimi aldım. Eğildiğim yönün tersine dizlerimi rotasyonla çeviriyorum. Nefes verirken 1. Al nefes. Başlangıç pozisyonu. Verirken 2. 3. Gövdenin tersi yönüne dizleri çeviriyorum. Nefes alıp başlangıç pozisyonuna geri geliyorum. Bir sonraki hareket için eller başımın arkasında, ayaklarım tabletop pozisyonunda, kollarımın arası açık, dirseklerimi gözlerimin göreceği seviyede ayarladım. Başımı sağlam tutuyorum. Nefes alıyorum. Nefes verip kalkarken
Dirsekle diz kapağını buluşturuyorum. Diğer ayağımı yukarı ve aşağı indirip
tekrar başlangıç pozisyonuna geri geliyorum. 1. Ver nefes.
Diz kapağıyla birleştir dirseğini.
Dizlerimin arasını açtım. Alttaki ayağımın iç yüzeyi, üstteki ayağımın dış yüzeyi mata temas edecek şekilde kolum göğsümle aynı hizada yan planka kalkıyorum. Gözlerim yukarıdaki avuç içinde, nefesimi alıyorum. Nefes verirken kolu gövdemin altından doğru ileriye ittirip nefes alırken tekrar başlangıç pozisyonuna geri geliyorum.
Gözlerimle ellerimi takip ediyorum. Parmaklarımı mete pençeledim. Nefes al, verirken. Şimdi plank pozisyonuna geliyorum. Ayaklarımın arası açık. Yanlara doğru büküldüğümde birbiriyle temas etmeyecek şekilde kollarım göğsümle aynı hizada. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken yanlara doğru gövdemi büküyorum. Değdirmeye çalışıyorum mete. Karnım içeride. Parmaklarımı mete pençeledim. Nefes aldım. Verirken değdiriyorum.